Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 26 Temmuz 2025 günlerden cumartesi. Çankaya Yeni Oran Akpınar mahallesindeyiz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Eski kombimiz vardı. Beko, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec Compact 24 kW kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Alt bağlantılarını değiştirdik. Eski kombi tek eşanjör olduğu için kazanı patlamış. Bayağı bir müşteri evde yokken su akmış böyle ince ince. Buralarda su olmuş, şişmiş parkeler. Onu sökerek onun yerine kombimizin montajını yaptık. Şöyle merdiven altından çıkıyor tam ucuna. Görünüyor mu? Görünüyor. Baca kafesi taktık arkadaşlar. Yerden 1 metre falan. Başkent gaz öyle istiyor. Tam şöyle buradan çıkıyor. Baca kafesimizi de taktık. Burada şöyle bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. Yoğuşma giderimiz ters cephede kaldı. O yüzden şöyle alarak, burası Amerikan mutfak tarzı. Kanepenin arkasından, şu televizyonun altından, buzdolabının arkasından lavabo giderine çatal atarak şöyle güzel bir şekilde bağladık. Ocağımızın vanası hemen şöyle dolabın içinde vardı zaten, sadece kesilmemiş. Biz kırarak orayı da yaptık. Yoğuşma giden dediğim gibi ta oradan televizyonun altından, camın önünden şöyle güzel bir şekilde estetik peperece boruyla havalı koyarak onu da oraya çektik. Gaz kaçağımız yok. Birazdan müşterimize öğretip çıkacağız. Şöyle 2 amper sigortamızı da taktık. Yeni Oran Akpınar mahallesindeyiz arkadaşlar. Çankaya. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Eğer ki kombi alacaksanız Baymak Duotec zaten favori kombim, gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Duotec'lere özel şurada otomatik hava pürjörü var arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar bu sarı parça ne diye. Kazanın otomatik havasını alıyor. Yani bu parça yerden ısıtmalara birebir çok aşırı iyi bir şekilde, yani iyi arkadaşlar. Kazana yerden ısıtmada çok hava olduğu için kolektörü otomatik hava pürjörü olmazsa kazana geliyor hava. Buradan da kazandan çıkıyor. Yani yerden ısıtmaya birebir uyumlu bir kombi, bilginiz olsun. Yani kombi 10 numara, gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Pazartesi günkü montajımıza görüşmek üzere. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.